Dereceye giren Atatürk İlköğretim Okulu ve Gazi Osman Paşa İlköğretim Okulu öğrencilerini tebrik ediyoruz. Ey uçsuz bucaksız gökyüzü! Maviliğin altında bayram eden çocuklara bak. Rengarenk çiçekler gibi açmış baharda. Mutlulukla gülümseyen güzel yüzlerine bak.
Kıpkızıl bir güneşin önünde toplanır bütün çocuklar bayram gününde. Rengarenktir elbiseleri, kalpleri güzeller güzeli. Kız erkek dememeli, hep birlikte eğlenmeli. Şimdi öğrencilerimiz tören geçişi yapmak için son hazırlıklarını yapıyorlar. Bütün okullar bayrak ve flamalarıyla birlikte tören yöneticisi Sayın Alpin Gamze Söyler yönetiminde tören yürüyüşüne başlayacaklardır.
Tüm okullar rahat, hazır ol, bayrak flama, tören geçişi için. Yerinde say, marş!
Tayyip! Tayyip! Ne yapıyorsun lan? Bak bak! Bak abi uçağımız da orada bak. Bak biraz sonra uçacak bak, gördün mü?
Tören geçişinde izliyoruz.
Cumhuriyet İlköğretim Okulu öğretmen ve öğrencilerini tören geçişinde izliyoruz.
Gazi Osman Paşa İlköğretim Okulu Gösteri Grubu öğrenci ve öğretmenlerini tören geçişinde izliyoruz.